Haftamıza başlarken Silvan'da ve Paris'te yaşanan katliamları kınıyoruz. Yurttaşına savaş açan devlet zihniyetinin tankları, tanıkları ve mağdurları olarak Silvan'da işlenen insanlığa karşı suçlara derhal son verilmesini istiyoruz. İnsanlığa karşı suçları güncel tutan cezasızlığın son bulmasını istiyoruz. Topla, tankla, bombayla halkın karşısına çıkanlara yargılanacaksınız, yargılanacaksınız, hesap vereceksiniz, hesap vereceksiniz diyoruz. Bu hafta Mehmet Şah İkincisoy dosyasında yirmi iki yıldır süren cezasızlık unutulmasın diye buluştuk. Önce Ali Ocak seslenecek bize.
Değerli basın emekçileri, değerli dostlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, yirmi senedir buradan adalet arıyoruz. Devlete, hükümete sesleniyoruz. Suçlarınızın üstünü örtmeyin. Suçlarınızla, insanın suçlarıyla hesaplaşın, yüzleşin diyoruz. Devlet ısrarla, inatla suçların üstünü örtüyor, suçlarını aklamaya çalışıyor, perdeliyor. Halklarımızı da kendi bu yalanlarına inandır, inandırmaya çalışıyor. Halklarımızın da kendi gerçeğiyle hesaplaşmasını, yüzleşmesini engelliyor. Biz devletle hesaplaşma, yüzleşme çağrısı yaparken seçimden önce Başbakan Davutoğlu bizi beyaz toroslarla korkutmaya çalışmıştı. Yetmedi, bugün Silvan'da görüldüğü gibi halklarımızı iç savaş tehdidiyle hizaya getirmeye çalışıyor. Korkut, iç savaş tehdidiyle korkutarak kendi suçlarına yeni suçlar ekliyor, yeni suçların altına imza atıyor. Biz inatla, ısrarla onların kendi gerçeğiyle yüzleşmesini, hesaplaşmasını isterken onlar suçlar, suçlar istiyor. Biz de inatla bu mücadelemizi sürdüreceğiz. İnatla halkların kardeşliğine haykıracağız. İnatla barışı, özgürlüğü, adaleti, eşitliği haykıracağız. Ta ki yeryüzü aşkı yüzü olana kadar. Hepinize teşekkür ederim.
Cemil Kırbayır'ın ağabeyi Mikail Kırbayır seslenecek bize.
Değerli basın emekçileri, duyarlı insanlar, otuz beş yıldır ve beraber olarak da son yirmi yıldır hukukun üstünlüğü için, adalet için, demokrasi için, insanların hak ve özgürlükleri için mücadele veriyoruz. Bu mücadelemizin ana temasında gözaltında kaybeden yakınlarımızın kemiklerini bulma mücadelesidir. otuz beş yıldan bu yana kemiklerimizi ararken ve devlet de bu kemiklerimizi hapsetmekten vazgeçmezken son zamanlarda görüyoruz ki Cizre'de, Suruç'ta ve Silopi'de devletin güvenlik güçleri tarafından kendi yakınlarını kaybeden, gözleri önünde öldürülen insanların cenazeleriyle cenazeleriyle günlerce, haftalarca aynı evde yaşamalarını cüretini gösteriyor. İnsanlık ailesi, insanlık alemi bu işlenen insanlık suçuna seyirci kalıyor. Nereye kadar? Bütün insanlık alemine sesleniyorum. Devletin güvenlik güçleri tarafından ceberutluğundan seslerini çıkarmalarını Silopi'ye, Cizre'ye sahiplenmelerini diliyorum.
Nurettin Yedigöl'ün kardeşi Muzaffer Yedigöl seslenecek bize.
Değerli basın mensupları, değerli cumartesi anneleri. Öncelikle Silvan ve Fransa, Paris'te olan olayları şiddetle kınıyorum. Çünkü ateş düştüğü yeri yakar. Biz otuz beş yıldır mücadelemiz hukuk içindir, adalet içindir. Artık insanlar ölmesin içindir ama maalesef ki maalesef insanlarımız ölüyor, dünyada insanlar ölüyor. Buna da ne yazık ki dur diyecek ve karşı çıkacak vicdanlı insanlarımız çok az. Buradan vicdanlı insanlara sesleniyorum, basın emekçilerine sesleniyorum.
Sıra size gelmeden, sizler de yakınlarınızı kaybetmeden, sizler de bizim gibi gözyaşı dökmeden bizlere sahip çıkın. Çünkü yarın geç olacaktır. Yarın belki sizler de yakınlarınızı kaybedeceksiniz. Yarın basın emekçileri de işlerinden olacak. Basın kurumları kapatılacak. Sizler de sesinizi duyurmayacaksınız. Buradan duyarlı, vicdanlı herkese sesleniyorum. Ne olursanız olun, nasıl düşünürseniz düşünün. Yeter ki insanca, adaletçe, hukukça yaşamak için hepimiz mücadele edelim. Bizden değil, bizden ölmeyen bizim gibi değil demeyelim. Taraf olmayalım. Tarafsızlık kötüdür. Çünkü insan ölümlerinde bizden değilse boş ver geçip gidip demeyelim. Çünkü insanlık, bu bir insanlık suçudur. İnsanlık için yapılan her şey kötüdür ve adalet ve hukuk için hepimiz mücadele etmeliyiz. Çünkü bu adalet, hukuk bir gün size de gerekecek. Bir gün size de lazım olacak. Buradan ünlülerimiz geliyor diyor, burada toplanmayalım. Her zaman bizim sesimizi duyurmaya çalışın. Lütfen sizden rica ediyorum. Çünkü biz hukuk için mücadele ediyoruz. Biz adalet için mücadele ediyoruz. Biz insanlık için mücadele ediyoruz. Biz kayıplarımızı kaybettik. Biz kemiklerimiz için mücadele ediyoruz. Biz artık gençlerimiz ölmesin, insanlarımız ölmesin, Silvan'da, Silopi'de, Cizre'de insanlar ölmesin diye mücadele ediyoruz. Bizim gibi düşünsün, düşünmesin. Artık insanlar ölmesin, bu ülkede adalet ve hukuk gelsin diye mücadele ediyoruz. Teşekkür ediyorum.
Kenan Bilgin'in kardeşi İrfan Bilgin seslenecek bize.
Herkese merhaba. beş yüz elli beş haftadır biz burada oturuyoruz. Anlatmaya çalışıyoruz, bir yerlere bir şeyler duyurmaya çalışıyoruz. Bu resmini tuttuğumuz insanlarımızın hepsinin Toroslar tarafında, beyaz Toroslar, Başbakanın seçimlerden önce bahsettiği o beyaz Toroslar tarafından kaçırılıp götürüp yok edilen insanlardır. Başbakan bu Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı seçimlerden önce bölgeye gidip beyaz Toroslarla halkı tehdit etmiştir. Ben şimdi burada başbakana soruyorum. Bu beyaz Toroslar bu devleti envanterine kayıtlı değil midir? Bu, bu beyaz Torosları kullananlar, bu insanları kaçıranlar, bu Türkiye Cumhuriyeti'nin memurları değil midir? Bu Türkiye Cumhuriyeti'nde maaş almıyorlar mıdır? Sen Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı değil misin? on iki yıldır bu ülkede başbakanlık yaptınız. Beyaz Toroslara ilgili ne yaptınız? Bu ne demektir? Beyaz Torosların bu insanları kaybettiğini kabul etmeniz demektir. Peki bu suçu kabul ediyorsanız bu suçlarla ilgili hangi beyaz Toros'u yargı önüne çıkardınız?
Bize oy vermezseniz, bizi iktidar yapmazsanız beyaz Toroslar tekrar çıkacak diyorsunuz. Beyaz Toroslara gerek yok. Bugün sokaklarda zırhlı araçlarınız bu işleri yapıyor. beş yaşındaki çocuğu alnında vuruyorsunuz. Bakkala ekmek almaya giden yetmiş beş yaşındaki insanı alnında vuruyorsunuz. Beyaz Toroslara gerek yok. Bunu zaten bugün araç, resmi araçlarınızla yapıyorsunuzdur. Halk bunu görüyor. Ama şunu söylüyorum. Biz yıllardır burada anlatıyoruz bunu. Bu insanlar devlet tarafından alındı, kaybedildi. Bir başbakan kalkıp bununla ilgili halkı tehdit ediyor. Ama halktan herhangi bir te- tepki yok. Herhangi bir cevap yok. Ama kalkıp tekrar yüzde elli oy verebiliyoruz. Türkiye halkı cellatına aşık olmuş bir halktır. Kusura bakmasınlar. Biz yıllardır burada bunu halka anlatmaya çalıştık. Defalarca söyledik. Devlet yetkililerinde umudumuz yok. Biz burada halka anlatmaya çalışıyoruz. Halkı duyarlı olmaya çağırıyoruz. Bir de bu insanları kaybedilmemesi için halkın ayaklanmasını istedik. Mücadele etmesini istedik. Ama ne yazık ki bizim bu söylediklerimiz halka da ulaşmamıştır. Veya halk bize de gözünü, kulağını tıkamıştır. Cellatlarına aşık olmuş şekilde yüzde elli bir oy vermiştir. Teşekkür ediyorum.
İstanbul Milletvekili, aynı zamanda kayıpların avukatı Sezgin Tanrıkulu kısaca seslenecek bize.
Değerli dostlarım, beş yüz elli beş haftadır buradayız. Yeni ölümler olmaması için buradayız. Kayıplar için buradayız. Ben öncelikle Paris'te dün katledilen insanlarımızın anısına saygıyla eğiliyorum. Dün Silvan'daydım. Silvan'da ölenlerin, yaşamını yitirenlerin anısına saygıyla eğiliyorum. Dün Paris'te yaşananlar Diyarbakır, Suruç, Adana, Ankara'nın devamıydı. Onlarla zihniyet akrabası olanlar IŞİD'le mücadele edemezler. D N A'ları ortak olanlar onlarla mücadele edemezler. IŞİD'e zemin hazırlayanlar, bu küresel vahşet örgütüne Türkiye'de ve dünyada zemin hazırlayanlar bir gün mutlaka ama mutlaka insanlığa karşı işledikleri suçlardan dolayı hesap vereceklerdir. Ben tekrar hepinizi saygıyla selamlıyorum.
doksanlı yıllarda bu meydanda birlikte mücadele ettiğimiz mücadele arkadaşımız İstanbul Milletvekili Pervin Buldan seslenecek bize.
Değerli basın emekçileri ve sevgili anneler, babalar, ben de başta dün Paris'te yaşanan katliamdan dolayı yaşamını yitirenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Biz bu tür katliamları çok yakından tanıyan insanlarız. Ülkemizde de bu tür katliamlara çokça maruz kaldık. Fakat Türkiye'de adalet arayışı, Türkiye'de insan hakları arayışı uzun yıllar, yıllardır bir mücadele haline geldi. Biz de kayıp yakınları ve faili meçhuller yakınları olarak Galatasaray Lisesi önünde sürekli toplandık, bir araya geldik, adalet arayışçısı olduk. Fakat sesimizi ne yazık ki bu ülkeyi yönetenlere hiçbir zaman duyuramadık. Bugün Silvan'da yaşananlar, bugün Kürdistan'ın dört bir yanında yaşananlar bizlerin hiç yabancı olmadığı bir gelişme. Dolayısıyla A K P hükümetinin bir an önce bu katliamlara son vermesi gerektiğini ve Türkiye'de kayıpların özellikle bir an önce bulunması gerektiğini bir kez daha ifade ediyoruz. A K P bir Kasım seçimlerinden sonra tek başına bir kez daha iktidar oldu ve Cumartesi annelerinin eli bir kez daha A K P iktidarının yakasında olacaktır. Mücadelemiz devam edecektir. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Kayıpların, faili meçhullerin avukatı, aynı zamanda İstanbul Milletvekili Selahattin Demirtaş seslenecek bize.
Değerli arkadaşlar, ben de öncelikle Paris katliamını lanetliyorum. Ülkemizde de maalesef yabancı olmadığımız bir katliam biçimi, bir saldırı biçimi. Umut ediyorum IŞİD'i destekleyen, büyüten ve palazlandıran, kullanan bütün devletler, liderler bu katliamda sorumluluklarının farkına varırlar. Maalesef her yerde yoksul insanlar, ezilen halklar, masum insanlar bu acı faturayı ödüyor, ödemek zorunda kalıyor. Türkiye'de de bu faturayı bizler ödedik, bize ödettirildi. IŞİD'i büyütüp, IŞİD'i pohpohlayanlar, onu Türkiye'de dahil olmak üzere tetikçi olarak kullananlar, bugün Bu katliam karşısında maalesef tim, timsah gözyaşı dökenlerdir aynı zamanda. Fransa halkının acısını paylaşıyoruz ama IŞİD'e karşı, IŞİD zihniyetine karşı da herkesi Türkiye dahil olmak üzere bütün halklarımızı ortak direnişe, ortak mücadeleye de davet ediyoruz. IŞİD'le Türkiye'de hükümetin ya da Fransız hükümetinin ya da Suudi Katar hükümetinin mücadele etmediği, etmeyeceği görülmelidir. Bu hükümetler asıl bu katliamların birinci dereceden sorumlularıdır. Öyle başkasını suçlamaya, topu başka yere atmaya da hiç gerek yok. Kimlerin IŞİD'i tetikçi olarak kullandığı, IŞİD'i taşeron olarak kullandığını bizler çok iyi biliyoruz. Suruç'tan, Ankara katliamından, Diyarbakır katliamından tanıyoruz, biliyoruz. Yine on iki gündür Silvan başta olmak üzere dün de Nusaybin'de devam eden sokağa çıkma yasakları, orada uygulanan ağır insan hakları ihlalleri, hukukun hiçe sayılması da IŞİD zihniyetinin Türkiye'de zaten yönetimde, iktidarda olduğunu gösteriyor. Düşünün ki bir parlamentodaki partinin üçüncü büyük genel başkanına açıkça hedef göz-, gözeterek ateş ediliyor ve gerçek mermilerle ateş ediliyor. Ülkenin başbakanı çıkıp eş genel başkanımıza, milletvekillerimize şov yapmayın diyebiliyor. Şovmenin en büyüğü ve bugüne kadar yaşanmış on üç yıllık A K P iktidarı dönemindeki bütün katliamların sorumlusu olan siyasetçi maalesef bize şov yapmayın diyebiliyor. Gelmiş geçmiş en büyük şovmen bize şov yapmayın diyebiliyor. Davutoğlu Silvan'da yaşanan katliamların sorumlusudur. Orada emri verenler bizzat kendileridir. Milletvekillerimize, eş başkanımıza saldırı talimatını veren bizzat kendileridir. Hukuk karşısında hepsinin hesabını sormak için de elimizden geleni yapacağız. Bunu herkesin bilmesi lazım. Biz bu saldırılar karşısında geri adım atacak, geri adım atacak bir parti ve değiliz. Ki elimizin de beş yüz elli beş haftadır ortaya bu onurlu duruş, sahiplenme sadece kendi evlatları için değil, hepimizin insanlık onuru adına çok görkemli bir mücadeledir. Kesintisiz devam ediyor olması insanlık, insanlık onurunda ısrarın, insandaki duruşun, En somut göstergesidir. Buradaki aileler hep birlikte sürdürdüğümüz mücadelede de kararlılığımız devam edecek. A K P iktidarı hiçbir faili meçhulü aydınlatmadığı gibi üzerine binlerce faili meçhul ya da faili belli, faili korunan cinayet eklemiş oldu. Bir kez ailelerimize bu mücadele olan dostlarımıza teşekkürlerimi sunuyorum.
Bu haftaki basın açıklamamızı Cumartesi insanlarından Çiğdem Demirbilek okuyacak.
Mehmet Şah İkincisoy dosyasındaki yirmi iki yıllık cezasızlık son bulsun. beş yüz elli beşinci buluşmamızı Silvan ablukasının on ikinci gününde gerçekleştiriyoruz. Devlet on iki gündür helikopterlerle, tanklarla, toplarla, keskin nişancılarla Silvan'da operasyon yapıyor. Halkın can ve mal güvenliğinden sorumlu İçişleri Bakanlığı yetkilisi üç mahalleyi haritadan sileceğiz diyor. Silvan'da barış ve huzur operasyonu yürütüldüğünü söyleyen Başbakan Davutoğlu'na sesleniyoruz. Barışa da huzura da savaşarak değil, konuşarak ulaşılır. Tarihten biliyoruz. Kendi yurttaşına savaş açarak, kendi topraklarını tankla, topla, fethe kalkarak, mahalleleri haritadan silerek, hukuku ve insan haklarını ayaklar altına alarak varılacak yer iç savaşın karanlığıdır. Devleti yönetenler bilsinler ki, barış, huzur, kamu düzeni adı altında bize dayattığınız onursuz yaşamı reddediyoruz. Hak ve özgürlüklerimizden, barış içinde yaşama hakkımızdan vazgeçmiyoruz. Bu hafta yirmi iki yıllık bir cezasızlık dosyası unutulmasın diye buluştuk. yirmi iki yaşındaki Mehmet Şah İkincisoy askerden yeni gelmişti. Ailesiyle birlikte Diyarbakır'da yaşıyordu. İkincisoy ailesi Silvanlıydı. Köyleri yakıldığı için Diyarbakır'a göç etmek zorunda kalmışlardı. yirmi iki Kasım bin dokuz yüz doksan üç gecesi Diyarbakır Terörle Mücadele Şubesi'ne bağlı polisler Abdülrezzak İkincisoy'un evine baskın yaptı. O sırada polislerin aradığı Mehmet Şah, üç arkadaşıyla birlikte amcasının evinde misafirlikteydi. Polislerden biri evde kaldı. Diğer polisler yanlarına Mehmet Şah'ın kardeşi Halil'i de alarak amca Abdülkadir İkincisoy'un evine gittiler. Eve yapılan baskında Mehmet Şah'ın iki arkadaşı sorgulanmak üzere ayrı bir odaya alındı. Kısa bir süre sonra odada silahlı çatışma çıktı. Çatışmada Mehmet Şah'ın bir arkadaşı ve bir polis öldü. Mehmet Şah, babası, beş kardeşi, amcası ve dört kuzeni gözaltına alındı. Gözaltına alınanlar önce Çarşı Polis Karakolu'na, oradan da Terörle Mücadele Şubesi'nin faaliyet gösterdiği Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü'ne götürüldü. Aile fertleri Mehmet Şah'ı hem Çarşı Karakolu'nda hem de Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü'nde ağır işkence altındayken gördü. İşkence çığlıklarını duydu. Mehmet Şah amcasının oğluna ailemiz mahvoldu, hepimizi öldürecekler dedi.
Mehmet Şah dışındaki aile fertleri on bir gün içinde serbest bırakıldı. on üç Aralık bin dokuz yüz doksan üç tarihinde baba Abdurrezzak İkincisoy oğlunun akıbetini sormak için savcılığa gitti. Savcılıkta kendisine Mehmet Şah'ın hiç gözaltına alınmadığı, yirmi beş Kasım bin dokuz yüz doksan üçte polisle çatışmada hayatını kaybettiği söylendi. Cenaze ise ailenin ısrarına rağmen kendilerine teslim edilmedi. Abdurrezzak İkincisoy'un tüm başvuruları sonuçsuz kalınca İnsan Hakları Derneği desteğiyle AİHM'e başvurdu. Tüm başvurularını sonuçsuz bırakan yargı hemen harekete geçti. Adalet Bakanlığı'nın talimatı ile Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı aileyi AİHM başvurusu ile ilgili sorguladı ve başvurusunu geri çekmeye zorladı. İç hukuktan bir sonuç alınamasa da AİHM Türkiye'yi Mehmet Şah İkincisoy'un gözaltındayken ölümünden sorumlu bularak mahkum etti. Mehmet Şah İkincisoy'un gözaltında kaybedilmesinden Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürü Ramazan Sürücü'yü, İçlerinde Şerif Akay, Mustafa Şen ve Mustafa Hünerli Türkoğlu'nun bulunduğu Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube polislerini, Mehmet Şah ve İkincisoy ailesinin fertlerini sorgulayan işkence timinin başında bulunan Terörle Mücadele Polisi Mustafa Taner Şentürk'ü, Mehmet Şah'ın ölümünden ölümüne neden olan şartları ortaya çıkaracak bilgilerden yoksun olan, otopsi raporu düzenleyerek olayın örtbas edilmesine katkı sunan adli tabip Lokman Eğilmez'i, gerçeği açığa çıkaracak soruşturma yapmayan ikinci soy ailesinin AİHM başvurusunu geri çekmeye zorlayan Diyarbakır Cumhuriyet Savcısı Mustafa Atagün'ü, Tansu Çiller'in Başbakan, Nahit Menteşe'nin İçişleri Bakanı, Seyfi Oktay'ın Adalet Bakanı olduğu ellinci hükümeti sorumlu tutuyoruz. Mehmet Şah ikinci soy dosyasındaki yirmi iki yıllık cezasızlık son bulsun, yerelden ulusala tüm sorumlular yargılansın, adalet sağlansın. İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon.
Haftaya yine Galatasaray'dayız.
Sayın Başkan, Periskop'tan Medyascope için canlı yayın yapıyorum da. Ee, G yirmiyi değerlendirmenizi rica edebilir miyim? G yirmi ile ilgili.